Hayvanlar tarafından yetiştirilen çocukların hikayeleri edebiyat ve sinema sektöründe popülerdir. Ama gerçekte sanıldığından çok daha fazla belgelenmiş vaka var. Çok fazla olmakla beraber öksüz veya terk edilmiş çocukların hayvanlar tarafından alındığı birçok olay var. Vahşi çocuklar olarak adlandırılan bu tür çocuklar genelde dil ve temel sosyal becerileri geliştirmede başarısız oluyorlar. Bu vakalardan bir tanesi de Oxana Malaya. Henüz üç yaşındayken alkolik ebeveynleri tarafından terk edilen vahşi bir köpek sürüsü tarafından büyütülen Oxana. Oxana bulunduktan beş yıl sonra dünya vahşi köpekler tarafından yetiştirilen kızın hikayesiyle büyülendi. Oxana yıllar boyunca birçok belgesele ve makaleye konu oldu. Ona Köpek Kız adı verildi. Kimsenin tercih etmeyeceği bir isim. Oksana'nın topluma yeniden kazandırılması çok zor gibi görünüyordu. Ama başarılı bir geçiş yapmayı başardı. Oxana Malaya bin dokuz yüz doksan dört yılında Ukrayna'da keşfedildi. Anlatılanlara göre bir komşu ormanda yaşayan küçük bir kız olduğunu fark etti ve yetkililerle iletişime geçti. Oxana keşfedildiğinde vahşi bir köpek sürüsüyle yaşıyordu. Köpekler Oksana'yı çoktan kabul etmişlerdi. Yetkililer Oksana'yı oradan alabilmek için onlara rüşvet verdiler. Oxana tahminen beş yıldır köpeklerle yaşıyordu. Hayatının ayrıntıları biraz belirsiz. Oxana alkolik, ihmalkar ebeveynleri tarafından terk edildikten sonra köpek sürüsüyle yaşamaya başladı. Hikayeye göre bir gece yarısı Oxana üç yaşındayken ailesi onu dışarıya bıraktı ve terk etti. Oxana, vahşi köpeklerin toplandığı yakındaki bir kulübeye sürünerek girdi. Ailesi Oksana'yı asla bulmaya çalışmadı. Oxana bu sürü tarafından evlat edinildi ve temel dil ve sosyal becerilerini unuttu. Bulunduktan yıllar sonra bile yirmi üç yaşındaki Oxana hala vahşi köpeklere benzer eğilimler gösteriyordu. Islandığında, sudan çıktığında başını sallardı. Bir köpeğin yiyecek ve malzemeleri saklaması gibi kendisine verilen şeyleri saklardı. Ayrıca biraz köpek gibi yürüyordu. Ara sıra bir köpek gibi dört ayak üzerinde yürüyordu.
Çocuk psikoloğu Lynn, bir belgeselin parçası olarak Oxana ile tanıştığında zekası ve genel gelişimi karşısında gerçekten şaşırmıştı. Oksana'nın çizim becerileri beş ya da altı yaşındaki bir çocuğunkine denkti. Edatları anlayacak kadar gelişmiş bir dil anlayışına sahipti. Ayrıca aynada kendisini sorunsuz tanıyabiliyordu. Diğer vahşi çocukların çoğu gelişim açısından çok daha gerideydiler. Oksana'nın havlaması tam bir köpeğe benziyordu. Yıllar önce köpeklerin yanından alınmış olmasına karşın hala bir köpek gibi havlayabiliyordu. Havlamasını duyanlar sesin bir hayvanı taklit eden bir insan sesine benzemediğini söylüyorlardı. Gerçekten bir köpek gibi geliyordu. Rehabilitasyon süreci sırasında Oxana sonunda havlamamayı öğrendi. Çünkü bu genelde sosyal olarak kabul edilmiyordu. Bununla beraber bakıcıları hala gizli olarak havladığından şüpheleniyor. İngiliz psikolog ve vahşi çocuklar konusunda uzman olan Lynn, Oksana'yı ziyaret ettiğinde Oksana'nın hemen kaçabilen, işbirliğine pek yanaşmayan ve sosyal açıdan beceriksiz olan birisi olduğu söylentilerini duymuştu. Ama Lynn kısa bir zamanda kaydettiği ilerlemeden etkilenmişti. Oksana'ya tahta bir oyuncak verdiğinde Oxana ona teşekkür etti. Oksana'nın insan toplumuna uyum sağladığı açıktı. Yüzeysel olarak bakarsanız bunun köpekler tarafından yetiştirilen genç bir kadın olduğunu asla anlayamazsınız. iki bin on üçte Oxana hikayesiyle alakalı güncellemeler vermek adına Ukrayna'daki bir T V şovunda yer aldı. Oxana şu anda bir erkek arkadaşının olduğu bir çiftlikte yaşıyor. Hayvanlara bakmaktan hoşlanıyor. Bu noktada Oxana kendini insan olarak görüyor ve yetiştirilme tarzına karşın başkalarının da onu tamamen insan olarak görmesini istiyor. Köpek kız lakabının rahatsız edici olduğunu söylüyor. Ona köpek kız demeyin. Oksana'nın geçmişi onun romantik hayatını da etkiledi. Bir ara bir erkek arkadaşına nasıl havlayabildiğini, koşabildiğini ve köpek gibi yürüyebildiğini göstermeye karar vermiş. Çok gerçekçi olan köpek davranışı genç adamı korkutmuş. Oksana'nın sıra dışı geçmişini kabul etmek yerine ilişkiyi bitirmeyi tercih etmiş. Oxana ekipler tarafından gözaltına alındıktan sonra bir yetimhaneye nakledildi. İlk zamanlarda tesisteki köpeklere yöneldi ve zamanının çoğunu diğer çocuklar yerine onlarla geçirdi. Hatta kendisiyle beraber yatakhanelere köpekler sokmaya çalıştı. Uzmanlar onun aniden yetimhaneye getirilmenin travmatik deneyiminden kaçmak adına köpekleri taklit ettiğine inanıyor.
Çocuk psikoloğu Lynn, Oksana'nın şaşırtıcı bir kişilik sergilemesine karşın konuşma tarzının tuhaf olduğunu aktarıyor. Dili tuhaf. Sanki bu bir emirmiş gibi düz konuşuyor. Konuşmasında ahenk, ritim veya müzik yok, tonlama yok. Ama onun bir mizah anlayışı var. İlgi odağı olmayı, insanları güldürmeyi seviyor. Onun geçmişini düşündüğünüzde gösteriş yapmak oldukça şaşırtıcı bir yetenek. Oxana iki bin üç yılında bir belgesel çekim esnasında ayrı yaşadığı babasıyla tekrar bir araya geldi. Bu görüşme rahatsız edici ve çok resmiydi. İkili konuşmadan önce uzun bir zaman birbirlerine baktılar. Oxana merhaba dedi. Babası ise geldim diye yanıt verdi. Daha sonra ona teşekkür etti ve onu inekleri beslemesini izlemeye davet etti. Çoğu uzman beynin dil geliştirme kapasitesini kaybetmeden evvel çocukların konuşmayı öğrenmek adına genelde beş yaşına kadar zamanları olduğu konusunda hemfikir. Oxana çoğu insan tarafından sergilenen düzenli kadans ve ton değişimleri olmadan konuşsa da üç civarında terk edilmiş olmasına karşın dili sağlam bir şekilde kavramış. Köpeklerle yaşamadan önce bir dil öğrenmiş olması gerektiğine inanılıyor. Bu yüzden de unuttuklarının bir kısmını yeniden öğrenebildi. Oxana şu anda yetişkin bakım tesisinde kalıyor. Tesiste bir çiftlik var. Oxana burada hayvanların bakımına yardımcı oluyor. Uzmanlar onun bağımsız olarak yaşayabileceğinden şüpheli.